Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları sayfa yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı ve yüz elli yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz verilerin gösterimi ve yorumlanması. Yukarıdaki resimlerin birinde öğretmen Ayşe'ye velisinin mesleğini, diğerinde ise sınıftaki öğrencilere velilerinin mesleklerini sormaktadır. Sorulardan hangisinin veri toplamaya uygun olduğunu söyleyiniz. Veri toplanabilmesi için birden fazla değer bulunması gerekir. Sınıf mevcudunda birçok öğrenci olduğu için veri toplamak, veri toplamak için uygundur. Aşağıdaki sorulardan hangilerinin veri toplamaya uygun olduğunu belirleyiniz. bir, iki ve beşinci sorular uygundur. Sınıfınızdaki tüm öğrencilere su, ayran, meyve suyu ve sütten en çok hangisini içmeyi sevdiklerini sorunuz. Aldığınız cevaplara göre aşağıdaki sıklık tablosunu doldurunuz. Tablodaki verilerden yararlanarak şekil grafiğini tamamlayınız. Sevilen içecekler: su dört, ayran altı kişi, meyve suyu sekiz kişi, süt yedi kişi. Bu şekilde bir grafik çizilmiş. Bir ilkokulun bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarında eğitim öğrenim gören öğrenci sayıları yandaki sıklık tablosunda verilmiştir. Tablodaki verileri şekil, nesne ve sütun grafiğinden hangisiyle göstermenin uygun olacağını belirleyiniz. Tablodan yararlanarak belirlediğiniz grafiği defterinize çiziniz. birinci sınıf yüz kırk, ikinci sınıf yüz on, üçüncü sınıf yüz yirmi, dördüncü sınıf yüz. Sınıfınızdaki tüm öğrencilere satranç, halk oyunları, drama ve flüt çalma etkinliklerinden en çok hangisine katılmak istediklerini sorunuz. Aldığınız cevaplara göre yandaki ikili sıklık tablosunu tamamlayınız. Tablodaki verilenlerden yararlanarak ikili sütun grafiği oluşturunuz. Satranç pembe beş, mavi üç. Halk oyunları pembe üç, mavi altı. Drama pembe iki, mavi dört. Flüt pembe bir, mavi üç. Bir pastanede cumartesi ve pazar günlerinde satılan pasta çeşitleri aşağıda verilmiştir. Verilenlerden yararlanarak ikili sıklık tablosunu ve ikili sütun grafiğini oluşturunuz. Cumartesi ve pazar günleri: cumartesi altı elmalı, on muzlu, on sekiz çikolatalı, iki vişneli, beş kestaneli. Pazar üç elmalı, altı muzlu, on iki çikolatalı, dört vişneli, altı kestaneli.
Evet, bu şekilde grafikte gösterilmiş. Uçak, tren, havayolu, gemi ifadelerini aşağıdaki ağaç şemasında boş bırakılan kutulara yazınız. Karayolu tren, havayolu uçak, deniz yolu gemidir. Güneş, ampul, el feneri ifadelerini aşağıdaki ağaç şemasında boş bırakılan kutulara yazınız. Doğal ışık kaynakları güneş, yapay ışık kaynakları ampul ve el feneri. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.